Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve huve hayru nasirin ve mu'in. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Rabi'us Sani'nin 10. günü Hazreti Fatıma-i Masume'nin vefat günüdür. Hazreti Fatıma-i Masume 7. imamımız İmam-ı Musa Kazım aleyhisselamın azize kızıdır. Aynı zamanda 8. imamımız İmam Rıza aleyhisselamın bacısıdır. Hazreti Fatıma'ya birçok unvan, birçok vasıf, birçok lakap verilmiştir. Bu unvanlar, bu vasıflar, bu faziletler Ehl-i Beyt imamları tarafından zikredilmiştir. Mesela bunlardan min cümle Masume unvanıdır. Yani o kadar mutahhar, o kadar temiz idi. Onun fikri, düşüncesi, yaşamı, amelleri, davranışı o kadar mükemmel, mutahhar idir ki masumun derecesinde bir şahsiyet olarak tarif edilmiş ve kendisinden temcid edilmiştir. Aynı zamanda ona Kerime-i Ali Muhammed, Ehli Beyt'in saygıdeğer hanımefendisi, Ehli Beyt'in saygıdeğer hanımefendisi unvanı İmam Rıza aleyhisselam tarafından verilmiştir. Özünde Hazreti Fatıma-i Masume selamullah aleyha ta dünyaya gelmeden önce özel bir yere, menzilete, karaktere sahip olduğunu İmam Cafer Sadık aleyhisselam, yani dedesi beyan buyurmuştur. İmam Cafer Sadık aleyhisselam şöyle buyuruyordu: Rabbim oğlum Musa'ya bir kız verecek ki o kız alime olacaktır ve gayri mualleme, yani öğretmensiz bir alime olacaktır. Bunun anlamı nedir? Yani Yaradan ona özel lütfunu nazil kılacaktı. Evliyasına indirdiği o güzel bilgileri ona da vermiş olacaktı. Tarihinde çoktu bu gibi şeyler. Tarihte mesele şöyle geçmekteydi. Kum'dan, İran'ın Kum şehrinden bir grup Kum'dan ta kalktılar geldiler Medine'ye. Medine'ye vardıkları zaman İmam-ı Musa Kazım aleyhisselam evde değildi, misafiretteydi. Sonra bu kafileye imamın küçük kızı işte Hazreti Masume diyor ki babamla ne işiniz var? Diyorlar ki işte sorularımız vardı, yazmışız, bazı sorular yazıp vermişler, bunları cevabını alacaktık. Diyor ki kağıtları verin bana. Kağıtları alıyor Hazreti Masume küçük yaşta o soruların tamamının cevabını yazıyor. Ve sonra bu kafileye o soruların cevabını veriyor. Kafile geri döndükleri zaman bir yolda İmam-ı Musa Kazım'la karşılaşıyorlar. Ve hala imamı ziyaret edip sevgilerini, muhabbetlerini izhar ettikten sonra yaşadıkları bu olayı, bu öyküyü imamın kendisine anlatıyorlar ki evinizde böyle bir küçük kız çocuğu var idi. O sorularımızı yanıtlamış oldu ve cevapları burada. İmam o cevaplara baktıktan sonra Peygamberimizin Hazreti Fatıma-i Zehra hakkında kullandığı kelimeyi kullanmış. Fedaha ebuha, fedaha ebuha, fedaha ebuha. Babası ona feda olsun, babası ona feda olsun, babası ona feda olsun. Yani İmam Sadık Aleyhisselam'ın o buyurduğu o cümleyi bizzat o küçük yaşında yaptığı bu cevaplamayla ve ortaya koyduğu bu bilgiyle tasdik etmiştir. Ve budur ki İmam Musa Kazım Aleyhisselam buyuruyor ki kızımın cevapladığı her şey doğrudur ve yerindedir. Öyle bir şahsiyettir Hazreti Fatıma-i Masume selamullah aleyha. Evet, İmam Sadık Aleyhisselam onu bu azametiyle, bu saygınlığıyla tanıtıyordu. O ilahi rahmetin ve ilahi bereketin, ilahi lütfun ve ilahi güzelliklerin nazil olduğu bir kişiliğiydi ve onun bulunduğu mekanlar da haliyle onun vücuduyla bereketli olmuş olacaktı. İşte bu noktada yani İmam Rıza ile olan bağı hala kendi yerinde, İmam Rıza ile aynı zamanda aynı anneden de mütevellit olmuştur. Yani İmam Rıza ile annesi de birdir. Bu açıdan Ehl-i Beyt'in terbiyesinde büyüyen, Ehl-i Beyt'in tamamen ilminden faydalanan, Ehl-i Beyt'in ilmiyle yetişen, oradan sirab olan, beslenen bir vücut olarak onun vücudu, onun nefesleri, onun adımları Ehl-i Beyt izleyenleri için gerçekten bir bereket ve bir yükseliş, bir kemal sebebiydi. Şöyle cümleyi aslında veya sohbeti toparlayıp tamamlamak istiyorum. İmam-ı Sadık Aleyhisselam'ın meşhur bir hadisi var ki Kum şehrini kendilerinin yani imametin şehri olarak tanıtmıştı. İmam-ı Sadık aleyhisselam bu buyruğunda şöyle buyuruyor ki Kum beleduna, Kum bizim şehrimizdir ve beledu şietina, bizim takipçilerimizin şehridir ve ehlül kum hüccetun ala ehli dünya, Kum halkı dünya insanlarına, bütün beşere ilahi hüccetlerdir. Mümkündür o gün imam bu cümleyi buyurduğu zaman çok anlaşılmış olmasın. Ama günümüzde yani 21. asırda bu söz o kadar oturmuş, o kadar hakkaniyetini ortaya koymuş, aşikar etmiş ki yani gaybi bir haberin tecelli ettiği asırda yaşıyoruz biz. Nedir o? Bugün Hz. Masume'nin hareminin bulunması, onun mutahhar mezarının, merkadinin bulunduğu Kum şehri İslam dünyasına ve bütün insanlığa ışık tutmaktadır ve Hakk'ın kelamını bütün dünyaya öğretmeye ve yaymanın peşindedir. Yani bugün Kum Havzesi'nde El Mustafa Üniversitesi aracılığıyla onlarca, yani 100'ün üzerinde üniversiteden orada öğrenci tahsil ediyor. Allah'ın kelamını öğreniyor. Resulullah'ın sünnetini getirmiş olduğu dini şeriatı öğrenmiş oluyor ve kendi ülkelerine döndükleri zaman hak olan Kur'an'ı ve Yüce İslam'ı kendi toplumlarına anlatıp ve öğretmektedirler. Ve böylece biz İmam Sadık Aleyhisselam'ın burada da bu buyruğunun da bizim asrımızda gerçek olduğunu görmekteyiz. Evet, diyilecek birçok söz vardır. Hz. Masume'nin bugün vefat günü de arz ettik. 10 Rebi'ussani, onun vefatı aslında çok acılı bir haberdir. O yani öyle normal rahatsızlanıp da vefat eden bir kişilik olmamıştı. Yaşadıkları bir saldırının, kardeşlerinin, yeğenlerinin şehadetinden sonra o musibetten aldığı darbeyle kısa bir süre, yani bir 17 günlük bir müddet yaşıyor ve sonunda Hakk'a ruhunu teslim ediyor. Biz işte bunun bu vefat ve şehadet gününde onu selamla, selatla yad ediyoruz ve onun şefaatinin kendimize, babamıza, annemize, ecdadımıza, evladımıza ulaşmasını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. Bu büyük vefatı onun bugün yeryüzünde aziz yeğeni olan, yani İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın huzuruna tesliyet arz ediyorum ve aynı zamanda Ehl-i Beyt Şialarına Hz. Fatıma-i Masume'nin vefatını ve onun bu acı gününü tesliyet ve taziyet arz ediyorum. Rabbim bizi onların yolundan ayrı salmasın. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.